Bayrampaşa'dayız. Üst kattan alt kata bulunduğumuz daireye su geliyor. Akıntısı var diye çağırdılar. Temiz su tesisatlarına baktık. Atık su tesisatlarına baktık. Bu bölgede sıkıntılı bölge olarak gördük. Şimdi açacağız. Müşterimize de noktasal olarak göstereceğiz. Birazdan görüşürüz. Bahsetmiş olduğumuz nokta, evet, burası. Şu an pimaşı görüyorsunuz. Erimiş ve yerinden çıkmış durumda. Şimdi burayı yapacağız. Müşterimize teslim edeceğiz.